Bu bölüm girişimcilere esnek ve paylaşılabilir ofis çözümleri sunan Ofisera'nın sponsorluğunda hazırlandı.
Drone havadayken kolu kapandı. Yani böyle bir hata olabilir mi? Ne yapmışız? Cıvata eksik sıkılmış. Nasıl bir annenin bebeğini hafif bir hırıltısından hangi hastalığın geldiğini anlayabiliyorsa biz de motorun hafif bir titreşiminden hangi hatanın geleceğini anlayabiliyoruz. Biz Mostaş'ı iki artı bir bir dairede kurduk. üç ay boyunca biz bu işi yapabiliyor muyuz? Ekibi yönetebiliyor muyuz? Ondan sonra biz Teknopark İstanbul'a geçtik. Hayatımda saysam yüzden fazla drone düşmüştür. Ama yüz birinci kez ayağa kalkmışımdır. Ya düşmezsen kalkamıyorsun, kalkmayı öğrenemiyorsun yani. Öyle bir zamanda düşersin ki hiç kalkamazsın. Öncelikle tekrardan merhabalar. Emre Celal Taş, ülkemizdeki uçak mühendislerinden bir tanesidir. Aynı zamanda Mostaş Teknoloji'nin dört kurucu ortağından birisidir. Biz aslında ufak bir savunma sanayi geçmişiyle beraber, ortamla beraber çok fazla Teknofest yarışmasına gittik. Takımlar kurduk. En son bıraktığımız zaman arkamızda bir takımdan beş takıma kadar çıkan bir ekip vardı. Onların bilgi birikimleriyle beraber biz dedik ki girişim kuralım. Bu girişimi nasıl kuracağız? Çünkü Teknofest'te proje yapıyoruz, savunma sanayide proje yapıyoruz, elimizde bir know-how var, bilgi var ve nerede açık var diye konuşmaya başlamıştık. Ve olmayan bir şey hedefledik. Olmayan bir şeyde de bizim genç MÜSİAD'la tanıştığımız iki arkadaşımızla beraber de ortak bir şekilde girişim kurduk. Mostaş da oldu burada. Mostaş burada neyi açığı gördü? Ülkemizde her zaman bir kamikaze İHA yapalım, F P V drone yapalım, savunma sanayiye girelim vesaire. Ciddi girişimci enflasyon oluştu orada. Girişimci enflasyon oluşmayan sivil tarafta ise Mostaş oraya ve kendi bölgemize Marmara, Trakya, Ege bölgesinde başta olmak üzere çeşitli bölgelere fayda sağlayan dronlar ürettik. Bunlar aslında tarımsal dronlarımız, bizim amiral gemimiz. Ciddi yerlilik oranıyla beraber kendi otonom uçuş yazılımlarımızla, ayrıca kendi yerleştirdiğimiz yapısal teknolojilerle ülkemizin insansız hava aracı sektöründe yaptığı, savunma tarafında yaptığı devrimi biz ayrıca de sivil tarafta yapmak için de bu yola baş koyduk diyebiliriz. Mostaş'ın açılımı bu arada Milli Otonom Sistem Teknoloji Anonim Şirketi. Açılımı bu ama milli ismi geçtiği için T Ş alınamıyor. O yüzden biz kısaltmasını kendi ana ismimiz yaptık. Bu şekilde de bir düsturumuz var diyebilirim sizlere. Bizim şöyle dört yüz altmış yedi tane nitelikli ve nitelikli olmayan diye sınıflandırdığı B T K Takas Bankası sınıflandırdığı bir yatırımcı kitlemiz var. Burada aslında benim dört yüz altmış yedi tane hepsi birbirinden değerli, ülkemin her yerinden, belli başlı Avrupa bölgesinden birkaç tane de olması üzere de yatırımcılarımız var. Bunlar aslında bizim birbirinden cevher ortaklarımız. Nereye gitsek, hangi fuara gitsek, hangi bölgeye gitsek Mostaş'ın bir ortağını görüyoruz orada. Bize destek, bir destek veriyorlar. Bunun amacı aslında bizim Fon Angels Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Kuş abimizin dediği gibi rekaberlik kavramı var. Burada biz tek dört yüz altmış yedi kişinin dört yüz altmış yedisi ile beraber de rekaber bir şekilde, güzel bir şekilde tüm Türkiye'mizde, tüm Avrupa'da, tüm MENA bölgesinde aktif olarak teknolojimizi geliştiriyoruz. Buradaki amacımız şu, ortaklığın bereketi dedik. Ortaklığın bereketini de bu şekilde gördük diyebiliriz. Çünkü biz kitlesel fonlamadan sonra aldığımız P R gücü, çevremizde daha fazla duyulduk ve ayrıca de S P K onaylı bir şirket olduğumuz için de bize duyulan güvenin artmasıyla piyasalarda daha hızlı, hatta şöyle diyebilirim, gerilla tarzı büyüdük. Çok hızlı büyüdük. Bunu da ekmeğini Allah izin verirse iki bin yirmi altı ve sonrasında güzel güzel yiyeceğiz diyebilirim ortaklarımla beraber.
Bizim en büyük avantajımız birincisi çiftçi direkt üreticiyle birebir muhatap. Bu aslında muhataplık seviyesi birebir olduğu için en çok bunu gözetiliyor. İkinci avantajımız yedek parça bulunabilirliği. Çünkü biz endüstriyel bir drone üretiyoruz, tarımsal drone üretiyoruz. üç farklı boyutta yirmi, otuz ve elli litre olmak üzere üç farklı ticari ürünümüz var. Üçü de aktif olarak şu an sahada kullanılıyor diyebiliriz. Hem biz kullanıyoruz hem de çiftçilerimiz kullanıyor aktif olarak. Buradaki amacımız şu. D J I'nin ciddi bir pazar payı var. on drone'dan sekizi şu an için kendisinde. Ama biz iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı senesi itibariyle artık pazar payı yerlere doğru yönelmeye başladı. Yedek parça maliyetleri olsun ve bir sorunu hızlı çözebilme yeteneği. Şu anda çünkü onlar distribütörle buradalar. Distribütör asla bir ürünün teknik içini bilmez, kalbini bilmez ama bizim dediğimiz ürünlerimiz bizim çocuğumuz, bebeğimiz gibi. Kendisini nasıl bir annenin bebeğini hafif bir hırıltısından hangi hastalığın geldiğini anlayabiliyorsa biz de motorun hafif bir titreşiminden hangi hatanın geleceğini anlayabiliyoruz. Bu da olduğu için müşterimizin daha fazla memnuniyet duyabileceği bir müşteri memnuniyet ağı kurduk ve bu sayede de ciddi bir şekilde hem biz Mostaş olarak hem de İç Anadolu'daki, Akdeniz bölgesindeki kendi diğer ortak beraber hem ortak hem de rekabetlik yaptığımız diğer yerli üreticilerle sektörün hakimiyetini öne aldık diyebiliriz. Aslında şöyle, özellikle yurt dışı V C'leri geldiği zaman ülkemize hep şey der. Sizin birden fazla odak noktanız var. Biz korkuyoruz, size yatırım yapamayız. Türkiye öyle bir coğrafya değil. Biz mesela şu an tarımsal dronları yaptık. Bir buçuk sene Ar G E'sini yaptık. Bir sene pazarlamasını yaptık. Şimdi satış kısmındayız. Güzel bir şekilde satıyoruz. Zaten biz bu ürünü tamamladık. Bir havada uçan bir platform var. Bir nevi şey gibi, bir araba ustasına sadece bir arabaya bakabilirsin diyemezsiniz. Böyle bir şey yok. Biz bir teknoloji şirketiyiz, bir havacılık firmasıyız. Hatta biz otonom sistemler teknoloji firmasıyız. Otonom teknoloji olan her şeyi ben yaparım. Güzel bir şekilde ben tarım kısmımı hallettim. Allah'a şükür bunda bir sıkıntımız yok. Akabinde diğer bunların evrilebileceği diğer platformlar. Şimdi ben şey demiyorum. Örneğin ben bir tarım drone'u yaptım. Yüksek yük kaldırma kapasitesine sahip cihazlarım var. Bunda benim know-how'um var, tecrübem var. Satış sonrası destek ağım da var. Bu bilgi birikimi varken ben gidip bir deniz aracı yapmıyorum. Bir insanlı uçak yapmıyorum. Yine aynı mantıkta diğer sektördeki, diğer alanlardaki açıklara giriyorum. Bu ne olabilir? E, doğalgaz hatlarının haritalandırılması ve anlık olarak devriye dronlarının ve gözetilmesi. Enerji sahaları keza şekilde. İlerleyen seviyede yangına müdahale dronları ama bu bildiğimiz yangına müdahale dronları gibi değil. Eğer biz sektörde bir havacılık dinamiklerinde bir sıkıntı varsa biz oradayızdır. Nerede sıkıntılı bir durum var? Mostaş her zaman gider oraya çözüm bulur. Güzel bir şekilde bunun da karşılığını tamamlar. Dediğim gibi arkadaşlar asla bir ürünü tamam emin olmadıktan sonra diğer ürünü asla geçmesinler zaten. Bunu biz de hemfikiriz. Ama bir üründen ben artık eminim. Bu ürün zaten artık kendi kendine satıyor. Kısmına geldiklerinden sonra artık sky of the limit. Nereye gidebilirsiniz gidin gençler diyebilirim.
Bu mutlaka her donanım girişimcisinin oluyordur. Asla kimse yalan söylemesin burada. Buradaki temel mantık şu: donanım girişimciliği çok sakıncalı, çok çetrefilli sistemler. Amacımız da şu, çünkü ben çok düştüm. Yani düştüm derken e, drone'um benim çok düştü. Ben şu ana kadar tüm hayatımda saysam yüzden fazla drone'um düşmüştür. Ama yüz birinci kez ayağa kalkmışımdır. Şu an örneğin ben son Allah aşkına iki senedir düşmüyorum asla. Bu iki senedir düşmemem için de o yüz kere düşmem gerekiyordu. Tabii bunun en büyük götürüsü para oldu. Para ve zaman. Çünkü ürün bitiyor, ürün kırılıyor, sorunu bulmaya çalışıyorsun. Yazılımda sorunu bulmak donanıma göre biraz daha e, yazılımcı arkadaşlar benim biraz affetsin, daha zordur. Çünkü sorun yazılımda mı? Yazılımda değilse donanımda mı? Donanımın neresinde titreşimi var? Bunları ölçeceksin vesaire. Bulana kadar çok uzun süreçler gidiyor, zaman gidiyor, maliyet gidiyor, saçınız beyazlıyor, kilo alıyorsunuz, kilo veriyorsunuz, ortaklarınızla düşünüyorsunuz, personelle tartışıyorsunuz ne olabilir diye. Çok çetrefilli süreçler ama çözdüğünüz zaman daha güçlü hale geliyorsunuz. Çünkü o sorunu siz bulmazsanız eğer müşteriniz bulacak. Eğer siz o sorunu müşteriden önce bulursanız eğer piyasada silinmeyecek bir markanın ilk temellerini atmış anlamına geliyorsunuz. Şimdi iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi beş yıllarında iç yerel pazarda, Türkiye pazarında, özellikle kendi hakimiyeti olduğumuz pazarlarda güzel bir şekilde ürünlerimizi vermeye başladık. Karşılık da aldık. Ciddi bir karşılık da oldu bu ürünlerin. Şimdiki artık hep para içeri döndü. Ülke içerisinde döndü. Yani şu an bizim ülkeye bir faydamız dolar bazında yok. Cari açık olarak bir faydamız ülkemizde yok. Bu çok kötü bir şey. Şimdi iki bin yirmi altı hedefimiz MENA bölgesi başta olmak üzere. MENA bölgesi, Avrupa Birliği projesi, Amerika'nın yeni getirdiği gümrük kanunlarını açabilirsek eğer, Amerika bölgesi özellikle. Bunlar başta olmak üzere nitelikli bölgelerde biz iş yapmak istiyoruz. Nitelikli bölge, nitelikli ürün. Ana hedefimiz bu. Dediğim gibi MENA bölgesi, Avrupa Birliği bölgesi, Afrika'nın belli başlı bölgeleri. Bu tarz yerlere hedefimiz var. Ama ihracat mantığımız da şu: belli başlı yerlere üretim yerleri açacağız. Ayrıca de ekskluzif distribütörle beraber de pazarlarda, ülkelerde geniş geniş yayılmayı hedefliyoruz. Biz de şöyle, ülkemizin cari açığını ciddi bir şekilde düşürecek bir yatırım varsa alırız. Çünkü o daha büyük hayırlı. Ama ana hedefimiz bizim ülkeden ülkeye büyüyen, sektörlerde büyüyen bir marka haline gelmek. Nasıl bizim savunma sanayinde Baykar'ımız varsa, sivil tarafta Mostaş'ı da savunmadaki Baykar'ın etkisi neyse sivil taraftaki Mostaş'ın etkisini de onu yapmayı hedefliyoruz. O yüzden bizim hedefimiz, ana hedefimiz iç pazarımızda, dış pazarlarımızda iyi hale gelerek tüm dünyanın Türkiye'deki insansız hava araçlarındaki sivil taraftaki devrimini daha da fazla duymasını istiyoruz. Şu an çünkü biz ortaklığımla beraber Amerika'dan Çin'e kadar her yere ziyarete gidiyoruz. Her yere uçuyoruz, fuarlara gidiyoruz, ziyaretler ediyoruz, distribütör görüşmeleri yapıyoruz. Oradaki firmalarla ziyaret ediyoruz. Onlar ne durumda, oradaki potansiyel müşterilerle görüşüyoruz vesaire. Ciddi atağa kalktığımız için hep duyduğumuz birkaç kelime var. Dronlar, Cumhurbaşkanımız, bir de Galatasaray ara çok geliyor. Galatasaray çok geliyor. Ben bir Beşiktaşlıyım ama Galatasaray'ı çok duyuyorum Beşiktaşlı olmama rağmen. O olduğu için yani bir teknolojimiz artık duymaya başladı. Türklerin bir teknolojisi var. Çünkü biz böyle öne çıkacağız. Her zaman iç siyasette değil, biraz da kendi ürünlerimizle, teknolojimizle, yapay zekamızla dünyaya nam salmayı hedefliyoruz diyebilirim.
İlk tavsiye, bir girişime giderken aşık olarak o girişime girmeyin. Aşıktan kastım şu: ben bu işi tuttum, bu iş kesin olacak, bu mükemmel bir proje, siz beni bir anlamıyorsunuz, bu kafa olmaması lazım. O proje olacak mı diye önce kendinize bakın. Biz Mostaş'ı iki artı bir bir dairede kurduk. O iki artı bir dairede üç ay boyunca biz bu işi yapabiliyor muyuz? Ekibi yönetebiliyor muyuz? İlk dronları orada çıkardık üç ay içerisinde. Uçabiliyor mu? Görevini icra edebiliyor mu? Orada gördük, ondan sonra biz Teknopark İstanbul'a geçtik. Yani aşık olmadan o işe başlayacaksınız. Ondan sonra zaten beraber sevdası gelir, bereketi gelir. O yönde gideceksiniz. Ayrıca akademik hayat çok önemli bir şey. Çünkü tecrübe de bir yere kadar. Sahada öğrendiğin tecrübe bir yere kadar. Çünkü tecrübenin getiremediklerini akademik taraftaki altyapınızı oraya tamamlamanız gerekiyor. Diğer en büyük taraf bu. Çok fazla yabancılarla muhatap oluyoruz. Yabancı dili zaten söylememe gerek bile yok burada. Bir de ikincisi, eğer benim şansım, ailem her zaman bana destek oldu. Şimdi hanım bana destek oluyor. Şu an kamera arkasında kendisi. Biz çok akşam geç geliyorum, çok gidiyorum, hep bir yerdeyim. Kimseyi göremiyorum, annemi babamı göremiyorum, onları göremiyorum. O konuda şanslarsa eğer bir girişimci tamamıyla ömür boyu başarılı olacak anlamına gelebilir diyebilirim sizlere. Ya benim unutamadığım bir anım var. Son modelde oldu bu. En iyi ürünümüzü çıkardık ama en iyi ürün. O kadar eminiz ki aynı ürünün bir küçüğü var, birbirinin yedek parçası anlıyor. Drone havadayken kolu kapandı. Yani böyle bir hata olabilir mi? Ne yapmışız? Cıvata eksik sıkılmış. Bize hata ne? Videolara bakıyoruz, kol bir anda kapanmış. Ben o kadar düştüm ki hayatımda. Dronlarım düştü, Teknofest'e düştüm. Savunma sanayide çalıştık. F P V dronlarımız, kamikaze dronlar bize kamikaze oldu, bize doğru geldi vesaire. Her türlü hata yaşadık ama o bir drone'un kolu kapanması hatası ama çok inanılmaz bir tecrübeydi. Ondan sonra oraya bu arada öyle bir arge yaptık ki inanılmaz farklı bir seviye geldi orası. En unutamadığım anı buydu. Ben çünkü hatalarımdan gocunmam. Bir uçak mühendisinin en fazla zevk aldığı şey düştüğü anılardır. Biz ben asla gocunmam. İnsanlar şey demesin yani. Adam kaç kere düşmüş, bundan mühendis mi olur? Ya düşmezsen kalkamıyorsun. Kalkmayı öğrenemiyorsun yani. Öyle bir zamanda düşersin ki hiç kalkamazsın. O yüzden benim en unutamadığım o. Hatta on düşmeme sebep olan parça yatağımın başına durur hala. Son bir yıldır o, o parça, o açılan parça yatağın başıma koydum. Hep orada kalktığımda onu görüyorum. Hatam olarak o orada gözüküyor. Onun da sebebi şu zaten. Yeni bir mühendisimiz vardı. O mühendis biraz topunu atayım biraz da. O sorumluydu. Ben de kontrol etmedim arkasından. Yani o da şu anlamına geliyor. Tedbirli olacaksın. Mühendisin yapıyor, sen de yapacaksın. Bakacaksın. Ama ilk ürünlerde. Hatta ondan sonra devamı geliyor. O şekilde gidiyoruz diyebilirim. En unutamadığım an o. İkincisi de yatırım turu artık kapandı. Şirketimiz refaha ulaştı. Ondan sonra şey planlıyorsun. Hangi personelim? İlan açalım, bunu açalım. Çok zevkli bir şey yatırım alma serüveni. Çok sancılı bir şey, inanılmaz stresli bir şey. Ama başarılı olduktan sonra çoğu girişim, yani on tane yatırım alan girişimin, hele kitlesel fonlamada bu. Şunu görüyorum. Normal bir yatırımdan ziyade kitlesel fonlamadan yatırım alınca çok fazla sorumluluğa giriyorsun. Çünkü benim şu anda Zonguldak'tan yüz T L atan da var. Ee, şimdiki yeni tablet donate atan gibi yüz T L veren de var. bir buçuk iki milyon T L civarında veren bir iş adamımız da var. Bu olduğu için yani ikisi de benim için aynı değerde şu anda. Allah razı olsun, ikisi de kendi düşünmüş. Destek olalım, az çok demeyelim, boş geçmeyelim mantığıyla. O mantıkla bize destek olmuş. Bu çok ciddi bir sorumluluk. Çünkü bir hareket ederken ona göre hareket ediyorsunuz. dört yüz altmış yedi kişiye karşı bir sorumluluğunuz var. Çünkü bir de A Ş'lerde yönetim kurulu sorumludur şeylerden, sıkıntılardan. O yüzden ekstra onun da bir şeyi var. O yüzden biz bu şekilde sizden Allah razı olsun diyoruz. Güzel bir girişimcilik serüveni vardı. Artık şirketleştim. Artık daha büyük bir şirket, daha büyük istihdamlar. Hep isterim ya elli tane, yüz tane çalışanımız olsun. Daha fazla cari açığı kapatalım vesaire. Bu şekilde ilerliyoruz. Dinleyenlere de çok teşekkür ediyorum diyebilirim sizlere. M T elli. Direkt son model uçağımız.
M T yirmi, Tekno,
M T yirmi ilk göz ağrım. Hayatım diyebilirim ona. Biz çünkü kendimizi orada bulduk. Orada geliştik. Oradan da şirket kurduk.
Batarya, Mostaş,
Sorun. Ya batarya teknolojisi tamamıyla dünyada bir sorun. Bizde de o sorun olmaya devam ediyor.
Mostaş.
Mostaş. Hayatımın yüzde yetmiş beşi şu anda.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.